Evet, dört tane. Aferin. Güzel. Bir tane daha. Aferin. Güzel. Biraz daha süratli ol. Aferin. Çıkar omuzları geri. Hop. Aferin kızım. Güzel. Biraz daha süratli ol. Yakın çek kızım. Aferin. Bir tane daha. Gayet güzel. Aferin. Yakın çek biraz daha. Aferin kızım. Bir tane daha. Gayet güzel. Aferin. Biraz daha yakın çek. Güzel. Yakın çekiyoruz. Aferin. Yüksek çek kızım. Aferin. Çok güzel. Güzel. Ayakları kontrollü açıyorsun. Toplan. Bir tane daha at. Ön ayağı yamultmamaya çalış Sultan. Hop. Yer bir üstü. Biraz daha süratli ol. Aferin kızım. Topuklara çök. Toplan. Bir daha atış yapalım. Aferin. Evet. Biraz daha süratli ol. Güzel. Topuklara çök kızım. Hadi kızım. Güzel. Ön ayak düz olsun. Aferin. Dizüstü süratli ol Sultan. Aferin kızım. Ön ayak düz gelsin. Topuklara çök. İyi çök. Dirseklere kilitleme. Aferin. Dizler dışa. Süratli ol dizüstü. Fırla. Güzel. Topuklara çöküyorsun. Ön ayağı düz at. Aferin. Güzel. Yakın çek kızım. Bas. Aferin. Topuklara çöküyorsun.
Aferin. yedi kilo yaptık. Yüksek çek kızım, ısla. Aferin, gayet güzel. Sakin ol. Topuklara çöküyorsun, dirsekleri hemen kitle. Evet.
Hayır.
Çıkar dizleri dışa. Evet. Sırtı bozma. Aferin. Güzel. Haydi bakayım.
Bu ortası yok ki hocam.
Üç tane. Aferin kızım. Hemen yaylan. Aferin sana. Sultan hemen yaylan. Az. Aferin. Haydi kızım. Fırla hemen. Bas. Aferin sana.